Selamlar, ben Deniz. <coughs> Pardon, yani ben Korliox. Kısa bir şekilde geçeceğim. Bugün Dead Rails oynuyoruz. Sanırım oyunun adı buydu yani <laughs> unuttum şu an ses kaydı alırken. Yani yanlış söylüyorsam da pek bir şey olmaz. Edit'teki Deniz köle gibi çalışsın yani. Neyse, zaman çalmaya gerek yok. Hadi başlayalım. Ha, bir de bir bilgi vermem gerekiyor. Ben bu oyunu daha önce hiç oynamadım. O yüzden oynadığım ilk tur biraz tuhaf oldu. Aa, sürüyoruz. Çuf çuf motherfucker. Ah. Yakıt. Birileri ne kadar değer ettiğini bilmiyorum. Bir dakika, zombi. <laughs> Zombiyi kömür olarak kullanacağım. <laughs> Sen yapış şuraya. <laughs> Sen de gel, sen de. <laughs> Düşünmen kolaymış ya bu oyun. O ne? Onlar ne?
The fuck you say to me, you little shit?
Ah shit man! Ah, ah, ah. Run, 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 run. Kaç. Kaç. Ah. Ben. Aa, acaba atlar çalınabilen bir şey mi? Yakıt. Aa, ne? Aa. Bir saniye. Bulabilebiliyorsam ben. O zaman o at benim olacak. O at benim olacak. Gel lan buraya. Al lan. Al lan. Atım oldu. Hadi senin adın Dehlül olacak. Siyah olsaydın Karabaş olurdu. Kesinlikle work. Bekle. Niye gece oldu? Gece burada durmak güvenli mi? Hayır değil. Oh shit sir. Ne oldu lan? Yaşayacağım lan. Dehlül'ü hayatta tutacağım lan. Ananı. Koş koş. O oyun çok gerici. Sabah olsun artık. 5 AM. Oh. Tam. Sabah oldu. Dehlül sen burada saklan. Hatırlıyorsanız ilk başta kestiğimizde adamları. Sen... <laughs> Eyüp.
Heh.
Lütfen videoya gel. Çok yalnızım. Lütfen.
İyicisi.
Dead Rails.
Lütfen.
İki kişi mi?
Evet. Ya ben ondan önce tek başıma çektim. Bak ağlıyorum <laughs> yemin ederim.
Abi oyun o kadar az kişi oynanır mı ya?
Ben tek başıma oynadım. <laughs> Sen ne diyorsun?
Şimdi mi?
Evet. Right here right now.
Ama bu harika kıza yardım etmem gerekiyor.
<laughs> Ya bütün Yakuza oyunlarında kızlara yardım ediyorsun zaten.
Ama bu babasını göz bantlı deliye benzeyen bir adamın sevgilisi olduğunu söylemiş. O da bana benziyor.
Ne?
Şimdi onun çakma sevgilisi olacağım.
Eyüp.
せーの、でもそう。
Ne? <laughs> Devam.
Hadi devam. Videoya giriş yaptın mı? Şimdi ben bir şey anlamadım ki oğlum.
Benim girişlerim böyle. Ama ben şey mi bekliyorum? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz lan? Evet, bugün Dead Rails oynayacağız. Ama ondan önce video like atıp bugün ölüm rayları oynayacağız.
Ölü raylar.
Ama bu videoyu beğenmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir de yorum yazarsanız bana etkileşim sağlamış olursunuz. Çok mutlu olurum. Ve hem giriş yapıyoruz. Falan mı bekliyorsun yani?
Evet. Ben daha havalıyım. Bak, kedim var benim.
Ya yürü git, ben daha havalıyım. Kömür ben satacağım.
Altın mı kömür mü?
Altını ben satacağım.
<laughs> Kömürü ben satacağım.
Hayır, altını ben satacağım.
Vermem ki.
Ya!
Vermem ki.
<laughs> Gibi that shit. Salak orada kalacak, alamayacağız en sona. Nerede?
Şuradan çıksak mı? Bir gelsene. <laughs>
<laughs> Yapma ya. Ya <laughs> dur dur.
Surların dışına fırlatmış olabilirim.
Aa, surun dışıysa çıkarız. Ama surun üstüyse sıkıntı. Gel Eyüp. Eyüp şurada dur. Eyüp şurada dur. Gel üstüme çık. Ben YouTuber benim lan.
Zıpla zıpla zıpla.
YouTuber benim lan.
Tamam. Abi surların... Oha, nereye gitmiş?
Bir gelsene, merak ettim ben bir. Ya abi sen oradaydın en son oradan.
Al lan gold'unu. Birlikte.
Eller havaya lan. Şşş. Eller havaya.
Ya hayırdır oğlum, küreğim var bak.
Şayırdır.
Küreğimi kullanmaktan çekinmem, haberin olsun.
Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Anın. Girerim soldaki yere.
Oo.
Aa, kömür.
Oo, aldım abim. Sandalyeyi de aldım, bunu da yakarız. Mis.
Sandalye mi aldın?
Evet bak.
Sandalyeyi bana ver.
Oturamıyoruz ama.
Oturacağım.
Tamam oturursun sen. Kömürümü atacağım. Burada oturmak hiçbir işine yaramayacak.
Aa bak oturabiliyorum.
Aa oturdu lan.
Şey diyor çünkü. Well to use diyor. Yani yapıştırman lazım kullanman için. Aa.
Vay be.
Ben bunu... Lan dur dur dur.
Lan sandalye gidecek oğlum.
Dur bir dur.
<laughs> Heh gidiyoruz. Otur öyle kal öyle.
Lan. Lan.
Orada havalar nasıl Deniz?
Bir şey mi, ben buradan kalktığımda ölebilirim. <laughs> Burada hava var mı?
<laughs>
Biraz tuhaf yani.
Abi,
Biraz demir tadı alıyor. O kömür.
nefes alabiliyor musun?
Allah'ım. <laughs>
Akşam oldu. Bence bir yere gidene kadar <laughs> esnetmesi sanmayalım.
Abi lütfen lütfen. Hayır lütfen dur dur çıkayım şuradan. Ölüyorum bak. Çalıştım mı ben?
O ne oluyor?
Aa!
Kurdanlar elleyecek seni. Abi fuelimiz bitiyor sanki.
Bitiyor mu?
Bir tık.
Nasıl bir tık? Kömürü atalım.
Sanki kömürü attık sanki.
Kömür attık mı? Şakası, al şunu.
İşte gidiyorum.
Bu gece içeride geçirelim. Gel içeri. Buraya
Oğlum ölüyorum. Ne içerisi?
ya tren saklanılan kısmı.
Öldüm.
Hayır hayır. Lan nereye gidiyorsun? Lan? Nasıl?
Aksiyon olsun abim.
Lan nereye gidiyorsun? Bandaj bulsana kendine.
Çatıda iki tane zombi var, haberin olsun.
Hadi bir saat kaldı. Bir saat hayatta kalmam lazım.
Aa sabah oldu.
Çok şükür. Ben bu cesetleri hemen almam lazım da seni küreği var adamın burada.
Kahramanım geliyor.
Oh shit.
Öldür onları.
Lanet olsun dostumu yalnız bırakmayacağım. İyiyim, sen ne yaşıyorsun ya?
Ben merdiven çıkıyorum.
Ha! Lan! Ha!
Geliyorlar geliyorlar.
Kim geliyor?
Aa sıkıştılar. Yap bir şeyler, kurtar beni. Heh, iyi.
Yes!
Artık yaşıyorum. Hayır.
Küreğin var mı?
Hiçbir şeyim yok.
Tamam, ben küreğin nerede olduğunu biliyorum.
Kovboylar da var orada.
Hiç silah mermim kalmadı.
Şerif var.
Hiç silah mermim kalmadı. Geliyor. Geliyor. Bir tane geliyor.
Bende de kürek yok yani.
Aa, iki tane. Ölüyorum. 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 Ölüyorum.
Hayır, hayır, hayır. Kaç, kaç, kaç.
İyiyim. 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 Daha denemeyelim.
Lan arkadaşınız var lan önümde. Hayır.
Hayır hocam. Hayır hocam. Hayır hocam.
Ölme, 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 ölme.
Hayır. Ah, öldüm.
Hayır. Oğlum beni elliyorlar.
Bandajım kalmadı.
Ellediler beni.
Ya. Hep aynı yerde öldük, bu ne? Merhaba.
Ya çok şanssız bir yerdeyim.
Evet, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Aslında daha uzun bir şey yapmayı planlıyordum ama işte imkan gelmedi elime. Daha uzun klip bulamadım maalesef. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.